Selam arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde 100 tane mavi kutu kıracağız. Bu hepsinin total bize masrafı 90 M oldu. Kıralım bakalım kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz? Şöyle bismillah deyip başlıyorum. Bu arada oyunun sesi yok. Neden yok bilmiyorum. Hadi. Bu kadar kötü gitme. Hellbreaker at bize 5-6 tane. Iron Impact değil. Oyunun sesi niye yok acaba ya? Neyse çantam dolduğu zaman bir bakarım olmadı. Ha Bardiş. Basarım abi Bardiş artı vallahi hiç affetmem. Smite Hammer. Tık. Crimson. Çör çöp. Çitinleri artı bas demiş arkadaşım biri. Ben bunların hepsini artı 7'ye deneyeceğim. Evet. Çantayı boşaltıp bir geleyim ben hızlıca. Evet geldik şimdi. 3 milyon yaptı. Çitinleri bankaya ayırdım. Artı basacağım. Shell'leri sattım. Diğer silahları upgrade yapıp sattım. Şöyle devam. Oyunun sesini ayarlayamadım bu arada. Sanırım bilgisayarı bir yeniden başlatmam gerekiyor. Bir sıkıntı olmuş. Oyunun sesi şu an Lab ondan lan. Oğlum hadi Hellbreaker at. Bu ne öyle? Böyle olmaz yalnız. Tüm şanslarımız burada mı gitti şimdi? Al. Dünyanın en iyi silahlarını atıyor ya. Aha bir daha. Oğlum bu ne? Aha bir daha. Bu oldu mu son. Hellbreaker hadi. Pat. Yok. Neyse hemen şunları da satayım, ayarlayayım. Bankaya koyulacakları koyayım geleyim. Bir tane Hellbreaker almadan sanırım bitireceğiz. Çağırıyorum ya şey. Hadi Enyon. Aa ilk kez düzgün bir bow attı. Düzgün dediğim de 2M falan sanırım o ya. Bakarız şimdi hepsine hesap kitap yaparken Hanguk attı. Severiz.
Nakit az olacak ya. Bu unique falan çok attı. Shell çok attı. Çitin çok az attı. Ama basacağım yine de. MD. Bakayım. Son 3. Son 2. Son da Iron Pack her attığında Hellbreaker atmış gibi geliyor valla. Hemen şunları da ayarlıyorum. Geliyorum. Geldik son 34. Hemen şunları da kıralım. En azından şunu görmüş olduk. Hem kutuları bitirdik. Kırmızı kırmıştık daha önce. Yeşil de kırmıştık. Mavi de kırdık, bitti. Bir daha bunlara bulaşmayız. Kutu komple zarar zaten. Aradan çıksın dedim bunlar. Baksana attığına. Saçma sapan şeyler atıyor. Hiç aklı selim bir şey atmadı bu zamana kadar. Bir şey yok. Hellbreaker yok. Dark Vein yok. Hep ucuz unique'leri atıyor. Gerçi Dark Vein de 4M mi ne? Burada. En yükseği Hellbreaker 16M, 17M bandında gidiyor. Bir tane alamadık ondan. Evet. 12 tane kaldı. Hemen gideyim şunları da toparlayayım. Son 12'yi kıralım. Şimdi son 12'yi kırıyoruz. Sonra hesap kitap yapıyoruz. Bu çitinlere baktım 100K falan ediyor. Onları da 100K'dan sayarız. Kar mı zarar mı ona göre bakarız. Ondan sonra en son bunlara bir upgrade yaparız. O da bu kırdırmanın dışında olur. Bir şey atmadı zaten. Bu staffları mutafları para etmeyen her şeyi kırdırmaya karar verdim. Bu da sondu. Hemen ben bir toparlanıp geleyim. Arkadaşlar şimdi şu üstümdekiler, bir de bankada bir tane Glacier Erenion var. Şöyle kaba taslak baktım hepsine. 45M falan ediyor burası. 13'te üstüm de var. İşte 55, 60M de düz. Bankada biriktirdiğim çitinlerle beraber cart curt. 60M etti. 30M zarar yazdı. Arkadaşlar şimdi bu kadar. Yani kaç 7-8 tane artı 5 çitin bastım. Bu bardiş kendim için basıyorum, o ayrı. 7 olursa Rabbit basacağım. Rabbit'ten yakıp Evil Ingot almaya çalışacağım. Baktım pazarda 20M. 19 küsürden buyu var. 20 küsürden seli var. Şöyle basalım yavaştan artı 6'ya bunları şimdi. Şunu da 8 yapmak istiyorum ama geçerse tabii. Bu yandı. Şimdi bunu 6'ya sallayayım peşinden. Ya da şu da yansın öyle sallayayım. Olmadı. Geçti.
Uyandı. Bakalım 7 çıkarabilecek miyiz? Şimdi bunu sallayayım. Bu da yandı. 7 çıkmayacak gibi. Oh. Bas oğlum hızlıca, olmuyor. Evet. 4 tane artı altımız var. Şöyle 7'ye başladım atmaya. Hiç beklemeyeceğim vallahi, ne olacaksa olsun. Hepsi gitti vallahi. Neyse sağlık olsun ya. Yapacak bir şey yok. Denedik en azından. Şansımızı denedik. Daha da basmam. Upgrade de şanssızım ben. Unutuyorum her seferinde, yine deneyesim geliyor. O zaman bundan sonra hemen şöyle bir BD ve JR ne varsa artık oraya kaçalım. Selam arkadaşlar. Şimdi UTC'ye gireceğiz. Çekerse. İnşallah çeker de şöyle güzel bir UTC çekeriz. Bir şey droplar alırız. Bu sefer DC olmamayı umuyorum. Geçen sefer DC olduk. Şöyle bakıyorum. Şimdi çekmesi lazım. Hadi. Hop çekti, içerideyim. Gayet iyi. Şöyle hızlıca ADD diyelim şuradan. O'ya basayım. Şöyle SV'mizi basalım. D. Şunları da basacağım. Şöyle ileri tıklayayım. Şuradan ADD diyeyim. Hop, parti bulduk bir tane. Priest'imiz var mı? Var. Yeterli ya. Yapacak bir şey yok. Yanlış mı aldım? Beni bırak. Heh, buldum. Hadi bakalım. Buff yok sanırım. Debuff olabilir diyecektim ki buff'ım geldi. Şu kılıcı basalım. Bir damage metreyi bir açayım bakayım. Diğer arkadaşlar okçu mu? Vallahi anlamadım. Heal. Kafayı basayım. Hı. İyi damage şu an en iyi ben vuruyorum.
Gel lan buraya. Şöyle kafayı bastım. Buz seçelim. Yıl. Parti dağıldı. Hadi bakayım. Madem dağıtacaksın abi niye parti kuruyorsun ki? Yani bir tane aldık. Neyse. Aynı adam ya. Valla bak aynı adam. Şunu bir daha basalım. Kafa bitti. Kafayı bastım. Yanlışlıkla parti buldu. İyi buldu bizi yine. Neyse yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok. Bir tane kutu aldık hiç yoktan iyi. Partisiz takılacaktım en son ya. Valla Siki kapıyordum tam. Ne gezdim be yaratık be. Hadi son. HP basmayın diyor. Basmadım. Hop. İki kutu da buradan aldık. 3. Şöyle gidelim. Buradan sonra ben hızlandırayım arkadaşlar. En son boss'u keserken tekrar kaydı normale çeviririm.
Son canındayız boss'un. Şöyle hızlıca keselim. Bir ama çıktı. İki tane vurdum. Belki kalır bende, bilmiyorum. Kalmış gibi de durmuyor yani. Neyse, boss'a vurmaya devam. Ölmek üzere. Şöyle 7 tane şu an var üstümüzde. 2 daha gelir muhtemelen. 9'da kapatırız. Öldü. Kutu mutu yok bizde aynı. Şu NPC'ye gidelim. 9 oldu. Şu vardı geçen seferden. Onu bir kıralım. Şu kalkanımı malkanımı bir takayım. Onu kıracağım, burada çıkacağım hızlıca. O hangisiydi bakayım adına. Ölelim bir sefer. Trophy of Bloody Battle. Şu kalktım.
Şu sanırım ya. Aynen Dark Vein attı o da. Ton çektim hemen hızlıca. Şuradan 25 milyon eksimizi de alalım. Tamam, onu da aldık. Gidelim şunları moradan da kıralım şimdi. Şu Dark Vein şöyle dursun. Bakalım güzel bir şey alan olmadı henüz, göremedim. Smite Hammer, Jarchut, Sherion, Merion. Hop. Boya aldık. Shell. Scorpion Wow. Yine Shell. Enion Wow. Yine Shell gelecek. 3 kaldı. 2. Yine Enion. Son. Çitin. Çok bir şey ettiğini zannetmiyorum ya bunların da. 4M mi ne öyle bir şey. 2M falan bunlar da. Bu 1M. Bu 3M. Şunları satayım direkt gitsin. Bir de şimdi JR'ye girerim. Daha JR kazanamadım. Bir de JR'ye girerim. Onun kaydını koyarım inşallah. Daha sonra bundan sonraki şeyde görüşürüz o zaman. Selam dostlar. JR'ye geldik şimdi. Şöyle bir yandan gidelim. Şöyle sağa sola. Aynen şunları kapatayım. Bakalım bir, iki tane mage'imiz var. 2 warrior'ız. 2 rogue var. 2 de piri var. Tam dengeli eşit. S, A, A, S. Şöyle gidelim bakalım parti nasıl. Diğer warrior arkadaşa da bakayım. O nerede? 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 Oo, güzel güzel. Ha, başladık yine cümbüşe. Şöyle kese duralım. Biz bunları keselim arkadaşlar hızlıca. Aşağı inerken ben kaydı tekrar açayım. Evet geldik şimdi. İndik bakalım rakip gelmiş mi? Rakip henüz gelmemiş. Muhtemelen biraz kestikten sonra gelir. Şöyle keselim hızlıca.
Geldi. Şöyle gitmemiz lazım aslında. Biri gitti. Geliyorlar. Gelsinler bakalım. Birliği göremedim henüz. Ah! Çok kötü aldılar ya, herifi kesiyorduk. Ne oluyor? Devam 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 devam. Sür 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 sür. Arkaya almış olabilir mi? Biri yılanlıyordu arkaya. Şöyle bir bakayım. Yok.
Evet, Silver Bar aldık buradan da. Çok temiz oldu, çok güzel oldu. 50 milyon X aldık. 2 Silver Gem, bir Black Gem, bir de Silver Bar aldık. Tertemiz. S verdik. Hızlı da kestik, iyi kesildi. Adamlar direkt pes ettiler zaten. Çünkü çok yiyorlardı damage'i de. Şöyle bunlar da geldi. Yüzdemiz de 20 oldu. Reb 2'ye doğru gidiyoruz yavaş yavaş bakalım. Görevleri yapıyorum, boş kaldıkça giriyorum. Müsait zaman bulabildikçe. Yüzdemizi de arttırıyorum. Öyle yani. Bakalım. Bundan sonra bir şey yapacak mıyım, yapmayacak mıyım? Bilmiyorum. Onun için ya bir şey yaparım, videonun sonunda gösteririm ya da bir kapanış için bir kayda girerim. Selam dostlar. Ufak bir upgrade ile videoyu bitirmek istedim. Kutulardan çıkan itemlerin bir kısmını artı basacağım, bir kısmını sattım zaten. Hepsini artı 3 yaptım. Şöyle bakalım gittiği yere kadar. Belki 7 olur bir tanesi, satarız. Şöyle 4 oldu. Bu da 4. Bak bu yanacak. O da geçti. Vo'yu sallayayım. Vo'ya gitti. Dark Vein'i koyalım. Artı 4 bu kadar zor olmamalı ya. Evet. Şöyle devam edelim. Hop artı 5. Şunu da sallayalım. Tık. Güzel. Bu yandı. Ama o da geçti. Hadi bu yandı. Yapacak bir şey yok ya. Yanan olacak tabii. Şimdi şuradan 6 artı 6 bir tane çıkarırsak en azından 7 denemiş oluruz. Hop geldi bir tane. Diğeri de geldi. Gayet iyi. Hop. Bu yandı. Şimdi ikisinden bir tane 7 çıkarırsak okey. Şöyle koydum. Çok beklemeden. Gönderdim, geçti. Enion Bow 7. Gayet güzel. Şunu da atayım. Zaten o geçti. Bu yansa da olur. Bir şey olmaz. Aha bu da geçti. 25M SC'ler, şu giden paralar falan pişman. 35M'e mal oldu bize bu upgrade. Dur bakayım ne kadarmış Enion Bow 7.
Enion Bow artı 7. 44 emmiş. Güzel. İyi kâra geçtik. Bu bölümde bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.